Öncelikli olarak başkanımızın selamlarını getirdik sizlere Tamer Mandalinci'nin.
Bir mukabele.
24 Kasım Öğretmenler Günü vesilesiyle sizlere selamlarını iletti. Emekli bir öğretmen olarak şimdiki gençlerimize bir tavsiye verecek olsaydınız ne verirdiniz?
Öğrenmenin yaşı yok ama ağaç yaş iken eğilir sözünün özünde okuma alışkanlığı küçük yaşlardan edinilir. Ne kadar okursanız beyin dağarcığınız o kadar zenginleşir. O da sizin için geleceğinizin sigortası demektir. Tavsiyem görsel olan şu medya, şu ortamdan kendinizi birazcık daha uzaklaştırın, kitaplara yönelin derim.
24 Kasım Öğretmenler Günü sebebiyle emekli öğretmenlerimiz, değerli sizler hocalarımızı ziyaret etmek için geldik.
Öğretmenliği sevdiğimiz için çamur da olsa, kar da olsa biz o görevi yapmak için gittik. Öğretmenlik mesleği bir sanatın üstünde olan bir şeydir. Öğretmenin en güzel tarafı bir sokakta hocam merhaba dediğinde dünyalar senin oluyor. O duyguyu anlatamazsın.
Bodrum Belediyesi Halkla İlişkiler Saha Çözüm Ekibi olarak 24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla emekli öğretmenlerimizi ziyaret ediyoruz. Başkanımız Sayın Tamer Mandalinci'nin selamlarını getirdik hocam.
Aleykümselam.
Beden eğitimi öğretmenliğini size kim teşvik etti? Siz kendiniz mi hissettiniz böyle bir şeyi? Hikayeniz nasıl başladı?
Ben futbol oynuyordum gençliğimde. Birçok takımda, Akhisarspor'da, Kayalıoğlu'nda, Doğan Altı Spor'da futbol oynadım. Genç yaşlarımda beden eğitimi öğretmenliği o zamanlar başladı bende. Beden eğitimi öğretmen olma aşkı.
24 Kasım Öğretmenler Günü vesilesiyle siz değerli öğretmenlerimizi ziyaret etmek istedik.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bu nazik düşünceniz için başkanım sevgili Tamer Mandalinci'ye ve tüm emek veren arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ben matematik öğretmenliğinden emekliye ayrıldım. İlk görev yerim Tunceli Ovacık Lisesi'ydi. Eş durumuyla iki dönem sonra Bodrum Güvercinlik İlköğretim Okulu'na tayinim oldu ve 20. yılın sonunda da çok sevdiğim mesleğimden emekliliğimi istedim ama öğretmenliğimden asla vazgeçmedim. Çünkü öğretmenliğin emekliliği asla olmaz diye düşünüyorum.
Olmaz. Değil mi? Öğretmenin, öğrenmenin yaşı hiçbir zaman olmuyor.
Yaşı yoktur.
Siz değerli öğretmenimiz, Bodrum Belediyesi'nden bizlerden bir isteğiniz, bir talebiniz var mıdır?
Ben çok uzun yıllar önce Yozgat, Yeni Fakılı'da, daha sonra bir 23 yıla yakın Bodrum Anadolu Lisesi'nde yöneticilik ve öğretmenlik yaptım. Ardından Bodrum Marmara Koleji ve Doğa Koleji'nde uzun süre müdürlük yaptım. Bodrum eğitiminde elimizden geldiğince gençlerimize destek olmaya çalıştık.
Büyük bir şevkle yaptım ve belki mesleğini severek yapan ender insanlardan bir tanesiyim. Çok severek yaptım.
Çocuklarla ömür geçirmek, vakit geçirmek çok güzel. O kadar güzel oluyorlar ki içlerinde ne varsa dışlarında. Ben 20 yıl çalıştım. 20 yılın sonunda emekliye ayrıldım. İzmir'den emekliye ayrıldım ben. İzmir'e her gidişimde Mutlaka öğrencilerimi arar bulurum. Belli bir yerde toplanırız, konuşuruz. Çok güzel bir meslek. Yani maddi yönünü bırak, manevi yönü çok güzel.
Sınıflarda 30'ar kişi olsa 150 kişi falandı mesela. Diyelim ilkokul bölümü. Bir 150 de ortaokul bölümü vardır. O kadardır yani.
Belediyemiz nezdinde yapabileceğimiz bir şeyler var mı? Bunun için gel. Mıntıka temizliği yapılması talebi öğretmenlerimizin talebidir. Bunu not alacağım.
Zahmet ettiniz.
Estağfurullah, ne zahmeti.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
Ben 1987 Bursa Uludağ Üniversitesi Biyoloji Öğretmenliği mezunuyum. 1992 yılında Şanlıurfa'nın Birecik ilçesine tayinim çıktı. Gölköy'e geldim. Gölköy'de sınıf öğretmenliği yaptım burada.
Geleceğin mimarı, toplumun ışığı olan kıymetli öğretmenlerimiz ve sevgili öğrencilerimiz. Bir milletin yarınlarını şekillendiren, kalemiyle geleceğe yön veren, gönlüyle nesillere ışık olan öğretmenlerimizin özel gününü kutlamak üzere 24 Kasım Öğretmenler Günü İlçe Çelenk Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz.
Çekiyoruz.
Öğrencilerimizi tebrik ediyor. Ödüllerini vermek üzere Bodrum Kaymakamımız Sayın Ali Sırmalı'ya davetimi arz ederim. Ödüllerini vermek üzere Bodrum Belediye Başkanımız Sayın Tamer Mandalinci'ye davetimi arz ederim.
Silah arkadaşlarım, unutmayın. Bir öğretmen bir sınıfta değil, bir millette iz bırakır.
Eğilmez başım.
Bu harfin adı nedir? Evet Ali.
A öğretmenim. Tıpkı eski yazıdaki Elif gibi ama daha kolay.
Aferin Ali. Artık harf devriminden sonra herkes yazacak.
Magusa limanı, limandır liman, aman aman.